Bir, kabir azabı yoktur, böyle bir ayet yoktur diyen bir görüş var. Kim olduğu çok önemli değil.
Ben bu meseledeki ayetleri tek tek okumayayım da sadece numaralarını ve ayet sureleri zikredeyim. Arkadaşlarımız, izleyenler açsın baksınlar tefsirlerden. Mü'min suresinin 46. ayeti, Tur suresinin 47. ayeti, Nuh suresinin 25. ayeti, En'am suresinin 93. ayeti, Secde suresinin 21. ayeti, İbrahim suresinin 27. ayeti. Bunlara baksınlar. Kabir azabıyla ilgili delaletlerini bu ayetlerin tefsirlerden baksınlar ama ayetleri tevil eden meallerden bakmasınlar. Ya da bir tek mealden bakmasınlar, karşılaştırma yapsınlar. Alsınlar önlerine 10 tane meal, baksınlar.
Bu ayetlerden nasıl bir sonuç çıkıyor?
Evet.
Kabir azabı gibi bir sonuç çıkıyor mu çıkmıyor mu kendileri görsünler.
Evet, evet.
Kaldı ki konuyla ilgili neredeyse mütevatir derecesinde hadisler var.
Ben bunu daha önce de vurguladım. İslam ümmeti içerisinde haricilerin görüşünü bilmiyoruz. Onlar dışında bu meseleyi, kabir azabını inkar eden bir fırka bilmiyoruz. Şia da kabul ediyor, Mutezile de kabul ediyor, başkaları da kabul ediyor. Yani bütün ümmetin böyle bir meselede yanılmış, ahir zamanda bir tane adamın isabet etmiş olması ne kadar akli bir şey, ne kadar makul. Bir mümin nasıl böyle bir şey düşünür bilmiyorum ben.
Evet.